Skibidi Tuvalet yetmiş sekiz sonunda geldi. Evet, bu lafı sonunda söyledim artık. yetmiş sekiz dün gece yedi sularında geldi, hatta saat yedide geldi. Ve ben de bugün beşte izledim ve şimdi teori videosunu çekiyorum. Bayağı manyak bir bölüm. Bu yeni gelen karakterin Titan Speaker Man olup olmadığını kanıtlı bir şekilde göstereceğim size bu videoda. Speakerman'lerin yeni armadasını izleyeceğiz. Yeni geldiği tarzları inceleyeceğiz. yetmiş dokuz hakkında teori yapacağız ve ne zaman gelebileceğini konuşacağız. Yani bu videoda bayağı konuşacağımız bir şey var. Bu yüzden videoyu bir saniye bile sardırmayın. Dünyanın en önemli Skibidi videosu falan. Her neyse, <laughs> hadi gelin çok bekletmeyeyim, geçelim. Ben de çok sabırsızlanıyorum. Let's go. Evet, başlattım. Bakın söylediğim gibi her şeyi bir kanıtlı bir şekilde çözeceğiz. Yeni gelen karakterin Titan Speaker olup, olup, olup olmadığını da kanıtlı bir şekilde göstereceğim size arkadaşlar. Yeri gelince, o yüzden sardırmayın sakın. Şimdi durdura durdura bakacağız kardeşim. Burada Speakerman'lerle tuvaletler işbirliği yapıyor, tamam mı? Bunlar beraber çalışıyorlar. Bak burada şeyler üzerine çalışıyorlar. Burada kameramanımız var. Burada spy kameralara böyle şeyler yüklüyorlar. Silahlar yüklüyorlar. Astro kameraman yapmışlar orada gördüğünüz üzere. Speakerman'ler burada birlikte iş çalışıyor abi şeylerle. Burada ilerliyoruz. Bak sağ tarafa sol tarafa bakalım. Burada bir insanlar var. Üstte geçen kameramanlar var. Burada bir Punisher var abi. Burada normal insanlarla ilgilenen bir ekip burası abi. Şuradan bir şey çıkarabilir miyiz? Baktım ama pek de bir şey gözükmüyor açıkçası. Bu arada aa bak kameraman ırkının fotoğrafı bu. Arkadaşlar bu arada bu video on bin like gelirse yarın da Skibidi Tuvalet'in videosunu çekeceğim yetmiş sekize, hatta yetmiş dokuzla alakalı. O yüzden herkes like'lara abansın. Hatta yayın açacağım. Burada bir speakerman'imiz var, dostumuz var. Burada o ne lan? Ha, bu adam yiyecek birazdan bu arada gelen karakter. Sen kim olursan ol teşekkür ederiz. Senin yardımın olmasaydı hayatta ve sağlıklı olmazdık. Burada insanlar, hayatta kalan insanlarla konuşuyoruz. Bifteğin nasıl kardeşim? Burada steak'e gönderme yapıyor. Çiğ. Daha fazla pişirmeye ihtiyaç var. İşte bak burada transmission error geliyor. Şimdi işin sıkıntısı şurada. Bu transmission error arkadaşlar dafuq veriyordu ama yeşil bir ışık geliyordu dafuq verdiğinde. Şu an bir yeşil ışık gelmiyor. Normal bir uyarı geliyor. Ve bakın gelen uyarı mor renkli. Diyor ki şeyiniz, e, lokasyonunuz bul-, bulundu falan filan yazıyor ve mor renkli. Bakın normalde şuradaki transmission error da yeşil olurdu. Yani yeşil tema girerdi ve bu da yeşil oldu. Ya gelen yazı da yeşil oldu. Burada şunu anlıyoruz. T V Man'lerin de bu dafuq'un teknolojiye sahip olduğunu anlıyoruz. Hani bu nasıl oluyor bilmiyorum arkadaşlar. Hani yine dafuq T V Man'lerle de mi işbirliği yaptı bilmiyorum gizli ajan. Ama gizli ajanın gücüne sahipler. Gizli ajanın gücünü kullanıyorlar gördüğünüz üzere. Yani enteresan enteresan. Çünkü dediğim gibi bunu sadece dafuq kullanabiliyor ama burada T V Man'ler de kullanıyor gördüğünüz üzere. Yani bunu T V Man vermiştir diye düşünüyorum mor renkli. Öyle düşünmemiz için gizli ajan vermemiştir herhalde. Burada Duchess ve ekibi basıyor arkadaşlar burayı. Hazırda bekliyoruz burada. Boom ve bastılar. İlk gördüğümüz karakter. Bunu sınıflarda görmüştük. Hunter, avcı. Bu eleman bayağı sıkıntı bu arada. Bakın burada herkesin içinden geçiyor. Burada klasik gördüğümüz astrolar bu sınıflarda görmüştük. Tipe bak, şu dişlere bak. Burada vurmaya çalışıyoruz ama pek işe yaramıyor arkadaşlar maalesef. Malasaf pek işe yaramıyor burada. Yalvarıyor burada insanlar ama insanları yiyor astrolar, yamyamlar. Burada gördüğünüz üzere insanları yiyorlar yani. Hunter özellikle yiyor. Ağzındaki dişlere baksana. Bu bölüm biraz korkunç olmuş. Arkasında çarkı markı var. Bak burada Duchess geliyor yanımıza. Duchess'ın bu arada aleti, silah aleti Speakerman'lere çok benziyor. Speakerman'lerin yeni kullandığı aletler arasında da bunlar var bu arada. Aha yanımıza eğiliyor. Atıştırma molası mı? Atistirme. Bana biraz ver. Burada o arkadaki yatan insanı veriyor bu arada. Bu adam şöyle söyleyeyim size.
Bu detayı kimse <laughs> söylemez. Skibidi Toilet'in dördüncü bölümünde arkadaşlar burada G-Man'le yemek yiyen bir adamdı bu bu arada. Bakın şu karakter. Bu bilgi de kimse vermez size. <laughs> Neyse buradan devam ediyoruz. Burada onu yiyor. O arkadaşımız artık maalesef. Hani adam yetmiş sekiz bölüm boyunca hayatta kalmış ve öldü. İnsanın tadı nasıl diyor? Çiğ diyor. Daha fazla pişirme ihtiyacı var diyor. Buraları biliyoruz. Burada pek bir şey yok ama Duchess çok sıkıntı ya. Silahımızı alıyoruz. Son gücümüzü deniyoruz abi sıkmayı. Başka çaremiz yok sonuçta. Tiplere bak, tipe bak. Gülüyor, kusuyor burada, bir şey yapıyor. O sırada Hunter, boom. Evet. Patladık. Şimdi burada durum en kötüsü. Bunu söyleyen kişi Shadow T-Man muhtemelen. Shadow T-Man miydi? T-Man'lerden biri işte. Sh- Larry de olabilir, bilmiyorum. Kanımızı ele geçirdikten sonra Titan T-Man'den bahsediyor. Düşman iletişimimize erişti. Buralardan neleri görüyoruz mesela? Şu kameraman, ölen kameramanın biri. Normal speaker. Şu da patlama sahneleri falan. Hunter Hunter'ı görüyoruz. Gizli lokasyonlarımızın çoğu tehlikeye girdi. Hemen istihbaratı kestik. Ama bu sadece zaman meselesi. Ta ki hepimizi bulana kadar. Hepimizi bulması zaman meselesi. Yani kısa, kısa bir zaman var diyor. Burada şimdi ekran büyüyecek. Heh, artık kör olduk. Yani T-Man'lerin zor durumda olduğunu anlıyoruz bunu arkadaşlar. T-Man'lerin artık pek çaresinin kalmadığını, yani artık zor duruma girdiklerini anlıyoruz. Diyor artık kör olduk diyor. Güzel bir giriş. Burada yine bir trans transmission disabled. Recording, kayıt açıyoruz burada. Aa ve bu kaydı bizim yine bak bu eleman, bu kameraman T-Man'lerin birine takıyor. Doğu Avrupa'da sendikalı bir grup araştırmacı vardı. Doğu Avrupa ne taraf ya? Aha. Durumları bilinmiyor. Oha, bu sıntıyı ta ne zaman almıştık lan? Skibidi yetmiş yedi ilk işte full episode sezon yirmi beş ilk çıktığı zaman almıştık bu sıntıyı. Kurtarıp sağ kalanları tespit etmeniz gerekiyor. Ha, tuvalete takmışız. Kamerayı tuvalete takmışız. Bu arada ben bu, bu karakteri şey sandım. Biz tuvaletin gözünden görüyormuşuz. Ben kameraman sandım. Tuvalet gözündeymişiz. Kendine takıyor bunu. Hala varsa. En önemlisi ölmeyin. Peki sen üstte mi kalacaksın? Shadow T-Man bu. Ya şimdi ya da asla. Savaş meydanına çıkacağız. Evet, bunlar farklı bir tarafa gidiyorlar, onu anladım. Shadow T-Man ve bu iki T-Man abi farklı bir mekana gidiyorlar. Savaş, farklı bir savaş, savaşa gidiyorlar. Belki de yalan söylüyorlar, bilmiyorum. Bu olasılıkları değerlendirin. Burada bizim large kameramanla, Falsafali ile ve bizim tuvalette, mutant tuvalette yolumuza koyuluyoruz abi. Şimdi burada önemli şeyler gelecek arkadaşlar. Burada muhabbetin dışında önemli bir şey olacak. Diyor başka bir şey tut diyor <laughs> burada. Burada başka bir şey tutun diyor. Bura, bura biraz kötü şaka. Biraz kötü şaka abi. Ve burada ışınlanıyoruz. Bunu komik mi sanıyorsun? Şimdi burada İngilizce alt yazı açacağım çünkü Türkçe alt yazı biraz kafayı yiyor. Bunun komik olduğunu düşünüyorsun. Bir artık kanka mıyız ya da erkek miyiz? Fellas. Oo, biz artık hani erkek arkadaşımız tarzı bir şey diyor sanırım. Hani erkek miyiz diyor, şey miyiz diyor. Evet diyor bu da. Sen yanılıyorsun diyor. İşte burada işler sıkıntı. Burada ışınlanma sürecinde bir şeyler görüyoruz. Geleceği ya da geçmişi. Bu yerin ne olduğu hakkında en ufak fikriniz var mı? Bu yer dediği şurası.
Gelecek mi? Yoksa geçmiş mi? Bak bir patlama görüyor. Işınlanırken bir patlama görüyor. Tüm şehrin patladığı, tüm şehrin indiği bir patlama görüyor. Diyor ki bu bir gelecek mi yoksa bu bir geçmiş mi? Bunu soruyor. Tüm şehir patlıyor. Bence bu gelecek abi. Geleceği görüyor Titan T-Man, şey T-Man'ler. Bu karanlığın köşelerinde ne var? Burada bu ne anlama geliyor? Bunu anlamadım. Mutantların oluşturulma süreci mi? Astrol'un oluşturma süreci mi? Ve dışarıdaki bir varlık orada çok uzun süre kaldığında ne olur? Bak bilim adamını görüyoruz. Yani bilim adamının bu işlerde bir olayı olduğunu görüyoruz. Bilim adamının geri döndüğünü de görüyoruz bu arada. Hani geri dönmesi hayata geri dönmedi. Yani burada gözüktü tekrardan. Burada mutantları oluşturuyor arkadaşlar. Mutantları oluşturuyor. Bunlar şey Astro değil muhtemelen. Mutant bunlar. Şu tipe bak. İçimizden bir cevabı biliyor. Karanlığın köşesinde neyin olduğunu ve bir varlık, dışarıdaki varlık burada çok fazla durunca ne olduğunu içimizden biri cevabı biliyor diyor. Yani acaba mutantlar yaratılırken astrolar mı ortaya çıktı? İhtimal sonucunda. İçimizden biri biliyor dediğinde de bu adamı görüyoruz. Jeffrey bir şirketin hedefine yaklaşmasını umursamaz. Jeffrey kim? Şöyle ahtapot kolları olan bir T V man. Benim aklıma direkt şu geliyor. Bakın Blue Grey Demand klibi DaFuq'un daha önce yaptığı şarkı animasyonundan biri ve Skip Titan şeyine benziyor. Bakın arkadaşlar bu animasyon DaFuq'un animasyonu. Burada karakterde o Blue Grey yani. Kameramanlar falan geliyor ve boom. Evet şu karaktere bir detaylı bakın derim. Bir T V man, korkunç duran, içinde birisi var. İçinde bir adam var. Bir çalışan gibi, yani bir profesör gibi bir tipi var zaten. Bakın gördüğünüz üzere ve kolları çıkıyor. Ahtapot kolları çıkıyor. Bakın görüyorsunuz aynı adam. Bu bir profesör gibi, yani işleri yapan, hani tüm bu aletleri yapan devletteki birisine benziyor. Hükümetten birine benziyor. Bakın bir şu karaktere bakın. Bir de Jeffrey diye bu karaktere bakın. Yani aynı kollar yine T V Man, tabi tipi değişik biraz ama aydınlık olduğunu düşünün. Kafası biraz değişik belki. Model değişmiş olabilir de. Yani Jeffrey dediği bu karakter. Ahtapot kolları var. Odaklan diyor burada. Bakın wiki'ye girdiğimizde diyor ki normal, Jeffrey diyor normal bir T-Man gibi gözüküyor. Öyle gözüküyor diyor. Ama tamamen görünmez bir bedeni var diyor. Ve arkasında iki tane pençesi var diyor. Onlar bence pençe değil de şey diyebiliriz. Ahtapot kolu. Özelliklerini bilmiyoruz. Devam eden çalışma diyor. Jeffrey uçma yeteneğine sahip, her ne kadar bunu yapabilecek yolu olmasa da. Bizim taraftaymış. Gölge aleminde göründü. Kötü niyetle yavaşça pova doğru uçtu. Arkadaş canlısı gibi görünmüyor. Evet. Yani T V Man'in arasında olan bir manyak. Bir kötü. Bak bu da demiş. Bu Dement'teki televizyon adamı. Bakın herkes bunu atmış arkadaşlar. Benziyor. Bence aynı kişi. Burada bize düşmanca yaklaşıyor bu arada fark ettiyseniz. Yani bunu şuradan anlıyoruz. T-Man'lerin arasında da derin bir lore var. Ve T-Man'lerin arasında da bir kötü var arkadaşlar. Tüm her şeyi kötüye sürükleyen, belki de hani tuvaletlere karşı gelen şirketin yerine farklı bir şirkete geç, bir değişik bir mevzu var burada. Yani Jeffrey'nin kötü karakter olduğunu okeyim ben. Jeffrey diyor bir şirketin hedefine yaklaşmasını umursamaz. Yani bu bayağı kötü. Her şeyi kötüye saran karakterlerden birisi arkadaşlar bu Jeffrey. Aha odaklan dedi. Special is special dedi sanırım. Bir şeyler özel dedi. Bir şey dedi orada. Odaklan diyor burada. Lock in diyor. Bir şey special. Bu bilgi özel diyor. Bu bilgi özel diyor. O kayıtta çıkar mı bilmiyorum tabii ki. Gölge aleminde sıkıntılar var abi. Sonrasında buraya geliyoruz. Kapışmamız başlıyor.
Tuvaletler kaçıyor, kameramanlar kaçıyor ama biz ya bayağı iyi yardıma geliyoruz. Mutantın gözünden görüyoruz. Aa! Burasının neresi olduğunu da göstereyim arkadaşlar size. Şu an bu sahnedeki yer Skibidi Toilet otuz üçüncü bölümdeki bu yerle aynı yer arkadaşlar. Bakın burada Speakerman'ler yardıma geliyordu ama Speakerman parazitliydi. Ve burada G-Man etrafı patlatırken bir bakıyorduk ki YouTube binasını patlatıyor. Evet. Ve tam da şuraya bakıyoruz ki boom. Evet, bina biraz değişmiş. Şu alta inmiş. Acaba yerine yeni bina mı yapılmış bilmiyorum ama binanın yapısı aynı. Yani buraya bir gönderme var ama aynı bina olmasa da onun yerine açılmış bina aynı mekana. Burada Falsafoli'nin şov yaptığını görüyoruz. Tanrım beni affet. Burada Astro'nun içinden geçiyor abi. Burada tık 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 herkesin içinden geçiyoruz. Ben bu karakteri şey sanıyordum. Burada farklı farklı mekanlar var. Bunu ben kameraman sanıyordum da. Kameraman teknolojisi almış bir mutant. O yüzden konuşabiliyor zaten. Şuna bak nasıl indiriyorlar. En sonunda burada herkesi indiriyorlar arkadaşlar. Bunu geçeceğim. <laughs> İçinden geçiyor. Orada da o kameraman içinden geçiyor onun. Astro'nun içinden geçiyoruz yani mutant halimizde, küçük halimizde. Bak yine YouTube binası patladı, onu fark ettiyseniz. Bu adam YouTube'dan bir şey istiyor. Burada işim bitti diyor, onun da içinden geçiyor abi Astro silahıyla. Ve tam bu noktada işler sıkıntıya giriyor abi. Birazdan gelecek. Arkana dikkat et diyor. Bu arada dafuqboom falan yani gizli ajan falan gözüküyorsa ve ben görmediysem yorumlara yazın arkadaşlar. Burada bizi evin içine sokuyor abi. Burada yeni bir T V Man karakterle karşılaşacağız. Aa, tam burada ölecekken mor ışığı işe yarıyor. Tabi işe yaraması için gözlüğün olmaması lazım ama gözlüğü kırıyor onun öncesinde. Arkada bir üçgen piramit var bu arada. Bak burada kendini imha ediyor arkadaşlar. Çünkü mor ışık öyle bir gücü var. Yani kendini kontrol etme gücü var. Burada Larry. Evet, yeni karakterimiz Larry. Burada doğum günü pastası var arkadaşlar. Burada Dafuq'un doğum günü arkadaşlar. Dafuq'un doğum günü aynı gün. Yani şu an benim, yani şu an bu video izlediğiniz gün değil. Yani yarın Dafuq'un doğum günü. Bakın geliyor. Boom. İşte bu. Astro T V Man. Bu da güzel karakter. İşe yarar yani bu karakterde. Ama dostum bedenini burada bıraktı, yani vücudunu burada bıraktı. Abi etraf çekerken Larry'nin vücudunu da alıyoruz ve buradan gidiyoruz. Hemen burada Falsafali'nin yanına geldik abi. Adam vücudu burada kendi şey. Şurada bir şey gördüm sanki. Ya arabada bir şey gördüm sandım da bir şey yok mu? Ayrılıyoruz. İşte bak tam burada ışınlanırken bizim mutant teknolojimiz arkadaşlar bir casus seziyor. Ve boom. Işınlanmaktan kaçıyor dostumuz. Işınlanmak yerine o tuvaleti öldürmek istiyor Astro'yu. Oysa ki öldürse hani beş yüz tane yenisi geleceğini bilmiyor sanırım. Ama sanırım şey şu yüzden öldürüyor olabilir. Yani o ışınlanmanın ka- karanlık boyutunun içine girmeyi düşünüyor olabilir. Öyle yapacağını düşünüyor olabilir. O yüzden öldürüyor olabilir. Bir bakıyoruz ki ışınlanmışlar ve asıl fight başlıyor abi. Asıl bölümün güzel yanları başlıyor. Larry buradan geçiyor abi. Larry kaçıyor muhtemelen. <laughs> Larry kaçıyor burada. Yine hiçbir team'e bir şey olmadı bu arada bölüm. Eğer hayatım burada bitecekse öyle olsun. Mutantlar bayağı özgüvenli ya. Aha. Ve Hunter. Burada Hunter'ın hızına şahit olacağız arkadaşlar. Astro'ların güçlü yanlarından biri hızlı olmaları. Bu da ışınlanabilmelerinde alakalı. Bir de şunun hızına bakın. Bak. Şimdi ateş edeceğiz. Boom.
Bak yakalayamıyorum fareyle. Boom boom. Ve güçleri absorbe edebiliyorlar. Engelleyebiliyorlar bak. Çok sıkıntı karakter ya. Oğlum Duchess bitti. Detainer bitti. U F O bitti. Bu kaldı abi. Aa, işte burada yüksek hasarı alıyoruz abi. Bitti diyor. Ve tam bizi öldürecekken adamların kaderi çoktan mühürlendi. Tam bizi burada öldürecekken son sözlerinizi söyleyin. Son göreceğim şeyin senin bilmem ne suratın olacağına inanamıyorum. Ve boom. Asıl teori yapacağımız kısım geldi abi. Aa bak Goblin bombası atıyor Goblin. Ne? Ha ne dersin işte. Ve Speakerman armadası sonunda döndü. Ve bir eksikle bunu konuşacağız. Evet. Burada dur bakalım koca adam. Arkadaşlar bu kişi Titan Speakerman değil. Biz öylesine yarı Titan Speakerman dedik ama bu muhtemelen Large T V, Large Speakerman'in, ne bileyim o tarz bir Speakerman'in büyük, büyük ve geliştirilmiş hali. Executor Speakerman diyorlar, yani idam edici, yani o tarz bir şey Speakerman. Yani bu Titan Speakerman değil ve bunun kanıtını şimdi size gösteriyorum arkadaşlar. Bu bölüm yayınlanmadan önce bize bir fotoğraf paylaşılmıştı, hatırlar mısınız bilmiyorum. Bakın elimizde böyle bir fotoğraf vardı arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bu fotoğrafta sırasıyla söylemem gerekirse sol üstteki farklı bir karakter, sağ üstteki farklı bir karakter, okey. Titan Speakerman değil bunlar. En soldaki şu an ekranda gördüğünüz bu karakter arkadaşlar. Bakın kafa yapısında anlamlandırabilirsiniz. Bakın ortadaki karakter Titan Speakerman ve vücudu kafası falan benzemiyor arkadaşlar. Aynı değil kesinlikle. Bu ortadaki gördüğünüz karakter Titan Speakerman, ancak şu an bölümde gördüğünüz karakter bu soldaki karakter. Sol alttaki artık kim bilmiyorum. Sonra Speaker Woman falan filan bunlar geliyor. Yani şunu demeye çalışıyorum. Bakın bu fotoğrafın şöyle bir hali var. Evet bakın birisi yerleştirmiş, tamam mı? Bu karakter bu karakter. Soldaki bu Titan Speakerman dediğimiz, yarısı Titan Speakerman dediğimiz karakter. Sol alttaki farklı bir Speakerman. Bu Speaker Woman. Bu Strider Speakerman, yani Spider mı oluyor bilmiyorum. Bu da farklı bir Speakerman. Ve ortadaki soru işareti. Ortadaki hala Titan Speakerman. Yani şunu demeye çalışıyorum. Bu fotoğrafta anladığınız kadarıyla Titan Speakerman hala ortada yok. Asıl en büyük geliştirme Titan Speakerman'de. Bu bölümün de bomba kısmı bu arkadaşlar. Yani onu ne zaman göreceğiz bilmiyorum ama yani Titan Speakerman hala geliştirmede arkadaşlar ve manyak derece. Yani bu bölümde gördüğümüze bakarsak Speakerman'ler böylesi, Titan Speakerman nasıldı tahmin bile edemiyorum. Umarım anlamışsınızdır. Yani yorumlara bu Speakerman abi yazmanıza gerek yok. Bu Titan Speakerman değil. Titan Speakerman hala gözükülmedi. Gösterilmedi. Aha bu da artık ne deniyor buna? Executor Speakerman diyen var. Biz yarı Titan diyelim. Burada Hunter'a saldırıyor bizim Speakerman abiler ablalar. Ama bayağı güçlüler bak. Speakerman ardından bayağı da bekleniyordu. Sadece bence burada gelmeleri biraz yanlış oldu. Yani belli ettiler Astro'lara kendilerini. Böyle büyük bir savaşta gelip yardım etseler daha mantıklı. Ama baksana evet. Bunlarda şimdi şöyle bir özellik var. Duchess'ın arkasındaki bu kırmızı Astro şeyini almış. Bunun ne anlama geldiğini bilmiyorum. Bir rütbeyi mi artık bilmem. Bir şey temsil ediyor. Ellerinde şey var. Tırpan. Elinde artık tırpan var. İsmini unuttum. Onu arıyordum iki saattir. Artık tırpanları var arkadaşlar ve çok güçlü bir tırpan. Buna farklı ne deniyor bilmiyorum ama. Aha bak burada. Oo. İçinden geçiyor. Şeyin içinden geçiyor. Hunter'ın içinden geçiyor. Yakıyor. Ama orada öldürse daha güzel olurmuş.
Bakın burada hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Şu hançer mi artık ne bilmiyorum. Tırpan aşırı güçlü bir. Bak sallana sallana hepsinin içinden geçiyor ve tek atıyor. Tek atması mucize. Elinden kaçıyor o sırada bu. Elinde bile bu arada hoparlör var bu arada fark ettiyseniz. Bakın arkadaşlar elinde bile hoparlör var. Bu adam Iron Man mi? Burada Hunter buraya geliyor, bir kolu kopmuş. Bu diyor ki sadece yenilginizi geciktirir. Boş yapma kardeşim. Boş yapma. Speakerman'ler içinden geçecek abi Astro'ların ki bu da bir giriş sahnesi. Burada uçup kaçıyor Hunter. Diğer Speakerman ekibi geliyor abi. Bir Dafu Mafu görse güzel oldu gizli ajan ama görmüyoruz bölümde. Burada size bir sıntı, sıntı videosunda demiştim ki arkadaşlar bu sahne sıntıya alındı demiştim ki. Burada arkadaşlar bu adamlar Speakerman'lere saldırıyor muhtemelen. Çünkü havaya saldırıyor demiştim ve öyleymiş. Gerçekten öyleymiş. Ama bak abi mermileri durdurabiliyor. Şu arkasındaki özellikten dolayı zaman durdura falan durdurabiliyor muhtemelen. Muhtemelen arkasındaki aletten dolayı. Geri çekilmemiz gerekiyor diyor bak artık Astro'ların da zora girdiğini görüyoruz ilk kez. Elindeki silah da şey yani. Bu da sopası da Half-Life'deki elektrik sopasına benziyor. Bak bu da oradan yapıştırıyor. Tırpanı bayağı güçlü ama. Speakerman'in tırpanı çok güçlü. Şuna bak. Ben çok şaşırdım bu sahneyi izlerken. Aşırı şaşırdım. Şuna bak. Abi mesela yarı Speakerman, yarı Titan Speakerman veya ne, neyse artık Executor Speakerman bilmiyorum. Bu adam bile böyleyse ben Titan Speakerman'i tahmin bile edemiyorum. Bu videoyu şu anda buraya kadar izlediyseniz bir yorumlara yarı Speakerman abi yazsın, tamam mı? Ben hani buraya kadar geldiğinizi anlayayım, buraya kadar izlediğinizi anlayayım. Has takipçileri anlayayım abi. Artık şunu söyleyeceğim. on bin like gelirse sonraki Skibidi Toilet teori videosundaki yayınında veya bilmiyorum. Hani yayında veya videoda Titan Speakerman'in modelini araştıracağız. Modelini bulmaya çalışacağız. Modelini yaratmaya çalışacağız. Bak burada hasar alıyor abi. Füze müze alıyor ama adama hiçbir şey olmuyor. Dostuma hiçbir şey olmuyor. Bak üstüne çekiyor Speakerman'ler bu Astro'ları. Bununla alakalı bir teori gelecek birazdan. Ve burada Speaker Woman. Evet. Speaker Woman içinden geçiyor. Şuna bak. Bunlarda da bak artık kılıçlarında haç var. Bunun da bir anlamı var bu arada. Evet arkadaşlar, Elite Kameraman T V Woman'ın simpliğini yapıyordu. Ben de Kamera Woman'ın simpliğini yapıyordum ama artık fikirlerimizi değiştirme zamanı gelmedi mi sizce? <laughs> Tüm erkek yazıyor değil mi? Kız bir izleyici, tüm erkekler böyle izleriz. Fikrimizi değiştirmeli miyiz? Yazın yorumlara. Kamera Woman mı, Speaker Woman mı? Hala Kamera Woman'cıyız ya. Ama Speaker Woman'ın hala insan halini görmedik. Burada gördüğünüz üzere yeni halini görüyoruz Speaker Woman'ın da. Bayağı güçlüler. Bu adamlara hiçbir şey olmaz bu arada. Artık ciddiler fark ettiyseniz. Eskisi gibi troll değiller. Ve burada yarı Speakerman'imiz. Üstüne çekiyorlar bildiğiniz Astro'ları. Ya mesela şu saldırı ne işe yarayacak abi? Baksana adamdaki tırpan içinden geçiyor zaten. Burada da speaker neydi? Strider Speakerman mi? Bu ne olduğunu bilmiyorum. Uçan Speakerman. Hoparlör direkt speaker. Bunu görüyoruz. Bunda bu da geliyor. Bunu bile geliştirmişler. İşte bak bu çıkardığı ses. Bir anlamı var mı bilmem. Bir çığlık sesi. Normal bence bir anlamsız bir çığlık sesi ama biliyorsunuz ki ben size söylemiştim. Astroların zayıf yanları Speakerman'lerin ses dalgaları. Burada bunu da net bir şeyle görüyoruz bakın. Ses dalgası içinden geçiyor bak Astro'nun. Bak. Ses dalgası ışın bile atmıyor bak ses dalgası. Bak ses dalgası ışın geri gidiyor.
Aa bak burada speaker hoparlörleri yolluyor ve bakın ses dalgasıyla kafası direkt uçuyor. Yani olay ses dalgasında. Şuna bak. Bu adamlar çok güçlü. Aa ve artık saklanmak yok. Oho! Ve tırpan dönüşüyor. Tüm işgalciler infaz edilecek. Ve evet. Buradan ne anlamalıyız? Şimdi arkadaşlar burada tırpanı haça dönüşüyor. Ve Speaker Woman'da da haç vardı. Bak burada da haça dönüşüyor ve bu haç havaya bir ışın yolluyor. Bu da muhtemelen tüm Speakerman'leri üstüne çekiyor. Tüm Speakerman'leri üstüne çekmek için olan bir cihaz gibi düşünün. Bakın bir patlama yarattı yukarıda ve muhtemelen tüm Speakerman'leri yanına şey, tüm astroları yanına çekiyorlar. İnf- öldürmek için, patlatmak için. Şuna bak. Şuna bak. Oho. Şurada bak Larry de gelmiş. Lan Larry savaş boyunca neredeydin lan? Korkak Larry. Dostum kendi ekipten sanıyor. <laughs> Bu yorumu görmem lazım. Görmem lazım. Yorumlarda bekliyorum abi. Hepsinde var bu aletler bu arada bak. Çok iyi. Şuna bak. Oğlum aletlerine bak. Geliştirmelere bak. Bize yeni bir kılıç veriyor Speaker Woman. Kraldır abi. Kraliçedir bizim için. Abi şuna bak. Ve bak burada bu ışını yolladıktan sonra Speaker şey tüm astrolar etrafına toplanıyor ki büyük astrolar da etrafına toplanıyor. Yani hepsi etrafı sarıyor bir anda. Ortalıkta bir anda olmayan bunlar nereden çıktı? Bu ışından dolayı geldiler. Ve asıl babaları geliyor. Carrier Astro değil mi bu? Carrier Astro muydu bu? Önemli astrolardan biri geliyor. Yani boss fight. Böyle boss fight olması iyi bu arada. Bu karakteri elememiz güzel. Bu karakterin içinden geçeceğiz muhtemelen. Böyle boss fight iyi bence. Speakerman'ler bu adamın içinden geçecek. Bu iki artı iki dört arkadaşlar. Ya böyle yaparak muhtemelen bosslardan birini çağırıyoruz. İşte birinde Duchess'ı çağıracağız. Birinde bunu çağıracağız. Şunu çağıracağız. Böyle bir mesele. Aşırı iyi bu arada ya. Bölüm iyiydi. Ve yeni kaliteyi fark etmişsinizdir arkadaşlar. Böyle animasyonlarda bir farklılık var ve şey tarz olarak da etraf yukarıda siyahlıklar falan var, böyle film çizgisi. Bakın burada da bir reklam var ama buradan bir şey çıkarabilir miyiz? Burada Plunger'ın Plunger var. Dafuq var. Dark Speakerman var. Bunlar gelecek oyuncaklar olabilir. Yine bir Dafuq var. Bu modeli daha önceden sızdırmıştık bu arada. Modele bakmıştık daha önceden. Sonra bak burada tuşa basıyor. Skibidi tuşuna basıyor. Geçit açılıyor ve boom. Evet, bunlar Skibidi oyuncak şeyi. Ya arkadaşlar bu size şunu söyleyeyim bu arada. Buradan neyi çıkaracaksın diyorsan, yuukrp diyorsanız bana. Dark Speakerman Plunger geri dönecek. Yani bu o adamlar üzerinden reklam yapıyor. Yani reklamlamayı, pazarlamayı o karakterin üzerinden yapıyor ve o karakterin oyuncaklarını yapıyorsa bu karakter geri dönecek demektir. Öl ölen bir karakterin üzerinden neden mesela reklam yapsın ki? Bölümün sonunda bayağı devam ediyor ama sona bir ekleme yapmamış bu arada. Ne bir alt yazı ne bir görüntü ne bir ses, bir şey yok burada. Uzunca devam ediyor. Yani bence mükemmel animasyon, mükemmel bölümdü. Beklediğimize değer bölümdü. Siz onun üzerinden kaç puan veriyorsunuz bilmiyorum ama size kesinlikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu Speakerman gerçek Speaker, yani Titan Speakerman değil. Daha Wiki'ye falan geçmemiş veya e, açmamışlar ama muhtemelen açarlar arkadaşlar. Executor işte yürütücü Speakerman, vasi Speakerman falan diye çeviriyor. Yani Bir görevi yerine getirmek için olan karakter diye, yani executor öyle demekmiş. Ben idamcı sanıyordum. Burada ama büyük speaker, biz yarı speaker, yarı titan diyelim. Peki yetmiş dokuzda ne olur abi? yetmiş dokuzda ne olur? Öncelikle bence yetmiş dokuz direkt buradan devam edecek. Çünkü savaşın devamını göreceğiz. Ama şöyle bir şey vardı sanki yetmiş dokuzda çok önemli bilgi öğrenecek izleyiciler demişti. Yani burayla alakası olacak bir şekilde kısa bir bölüm alıp daha hızlı bir şekilde gelecek şekilde daha kısa bir bölüm alıp lore hakkında bilgi alacağımız bölüm gelebilir arkadaşlar. Büyük bir bölüme girmek istemez dafuq ve dört dakikalık üç dakikalık bölüm yapar muhtemelen. Bu üç dakikalık bölüme böyle kapışma falan sığdıracağını sanmıyorum. Bilgi açısından önemli olarak, hikaye açısından önemli bilgi sunacak muhtemelen, öyle bir bölüm olacak. Benim düşüncem o şekilde. Ama tam olarak yetmiş dokuzda ne olur bilemem ama bunu düşüneceğimiz, teorisini yapabileceğimiz yayınlar, videolar olacak. Eğer yarın yayında yetmiş dokuzda nelerin olacağını teorisini yayınını istiyorsanız ve ayrı olarak videosunu yorumlara yazın arkadaşlar ve bu video on bin like atın. on bin like'da bu bahsettiğim teori yayını gelecek. Siz bu yarı Speakerman'e, yarı, yarı Titan Speakerman artık neyse kaç puan veriyorsunuz yazın yorumlara. Bu haçların da bir önemi eminim ki vardır. Çünkü özellikle haç çarpmışlar. Ama benim düşüncem bunlar arkadaşlar haçları hani büyük karakterleri çekmek için, astroları çekmek için yaptılar muhtemelen. Öyle bir detay düşündüm ben. Bunun dışında bir anlamı var mı bilmiyorum. Astro'nun zayıf yanı falan da olabilir diyeceğim ama Astro öyle bir şey olsa hani direkt buraya gelmezler. Muhtemelen tüm karakterleri çekmek için evrenin tam tepesine bu ışın patlatıyor. Tüm astroları buraya çekiyor mantıken. Astro da çok hızlı bu arada. Bölümde dafuq'u göremedim de siz gizli ajanı gördüyseniz yazın arkadaşlar. Ayrıca bölümün açıklamasında da şey yazıyor. Savaşın yönü değişiyor mu? Evet. Savaşın yönü değişiyor mu sizce arkadaşlar? Yani aylardır bölüm atmıyor ve izlenmesi bayağı iyi diyebiliyorum arkadaşlar. Yani ben gördüğüm kadarıyla. On üzerinden sıralıyorsak ikinci falan yani. Bu bir, o bir olması iki olması daha iyi, öyle bilmeyenler için söyleyeyim. İyi bir yani iyi bir hani şey almış. Yani biz şunu da düşünüyorum. Çıkış tarihi olarak yetmiş dokuz daha hızlı geleceğine ben eminim abi. Umarım yani eminim dediğim şöyle. Hani söylediği sözde durursa ki durmuyor. Kısa bölümler şeklinde muhtemelen arkadaşlar yetmiş dokuz falan gelecek daha hızlı bir şekilde. Ama bunun çıkış tarihini daha sonra konuşuruz. Ben şimdi bu videoyu size yetiştirmeye çalışacağım. kırk dakika kayıt aldım. Neredeyse bir saat. Hani ben bunu size bir saat içinde yetiştirmeye çalışacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu özel skibidi tuvalet videosu için arkadaşlar like'lara, abonelere abanırsınız diye düşünüyorum. O zaman kendinize cici bakın. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.